Değerli insanlar, şimdi bu arsa ile ilgili bu birinci ayda bir duruşma olacak. Bu duruşmada biz bu inşallah <clears throat> bu davayı geri çekmesi konusunda <clears throat> bir çalışma içindeyiz. Şimdi burada arkadaşım işin özetini geçmeye çalışıyorum. Şimdi bu videonun altına bir link atacağım. Bu da İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü tez danışmanı Profesör Doktor Halil Kanat'a yazılmış bir kitap bu. Tez bu. Tezi onaylanmış falan filan. Bu medeni usul hukuku bakımından ortaklığın giderilmesi davasıyla ilgili 430 sayfalık bir doküman bu. Burada bu kitabı ben baştan sona inceledim. İşte burada ne gibi başlıklar var? Aslında bir avukata sorarak elde edeceğimiz bilgilerden ziyade burada her şey var. Yani mesela ne var? Paylı müşterek kanunu hakkında genel bilgiler, dava arkadaşlığı, dava müdahili, asli müdahale, çift taraflı dava örnekleri falan. Şimdi gene ortaklığın giderilmesi dava, inşai dava, aynen taksim ilkeleri, işte hisselerin hisse oranları, işte satış gerçekleştirildiği zaman da hangi gerekçe, hangi kanunu madde, hangi, yani her türlü detay var burada. Bu sayfa 450 sayfalık bir kitap bu. Bunu şu linkten indirebilirsiniz. Ben size onun linkini videonun altına koyayım, oradan indirin. Şimdi buradaki mevzu şu. Bizim buradaki bu problem, yani hisse, yani 20 hissedardan, onu da açalım. Mesela 20 hissedardan 20 hissedarımız var. Bunların hisseleri farklı farklı olmakla birlikte ben işte 3 tane avukatla görüştük. Hep birlikte 3 tane avukatla görüştük. 3 tane avukatlar bu konuda ne diyor? Onları hemen kısaca buradan inceleyeceğiz. Sonra evet.
Şunu söyleyeyim, yani arsadaki o arkadaşımıza bunu söylememiz gerekiyor. Teşekkür ederim ilginize.
Tamam. Yani şimdi ben yani dosyasına bir bakacağım, nedir ne değildir.
O videoyu da bir izlerseniz en azından kalın sağlıcakla.
Tabii. Bakacağım, merak etmeyin. Yani ben şimdi dosyasına da bir bakacağım. Siz herhalde konuyla alakalı en azından binada sakinleri yönlendiren kişi sizsiniz galiba. Doğru mu?
Yönlendirme.
Olumsuz anlamda söylemiyorum. Yanlış anlamda vesaire durumlarla ilgili.
Ha, tabii. Yani buradaki şunu söyleyeyim, yani arsadaki o tehlikenin izale şuyu çok büyük bir tehlike olduğu için biz hani oradaki tehlikeyi okur yazarlığını geliştirelim diye hem video çektik.
Ya
Hani diğerlerine vereceğiz. Vermeyen de var birkaç kişi ama diğerleri rıza gösteriyor. Hani de bunu artıralım diye yani şey verelim işte bir davayla bunu temizleyelim noktasında rıza gösteriyor.
niye rıza gösteriyor?
Yani dava açalım, vekalet verelim anlamında.
Yani bakın şimdi şu var. Ben bakın şunu söyleyeyim ben size.
Hı.
Şimdi burada tabii meslektaşla ilgili ne görüşünüz, ne konuştunuz, ne size söz verdi onu bilmiyorum.
Evet.
Şimdi burada herhalde paydaşlardan bir tanesi dairesi var veya yok hiç önemli değil. O hisse en azından orada zaten bina, resmiyette bina yok. Kaçak bir bina var. Altında bir arsa var. Arsada bir
Arkadaşlar bakın tekrar, yani bu bir avukat, teknik konulara hakim bir avukat. 40 yaşının 45 yaşının üzerinde bir insan olayı harmanlarken kafanızda netleşsin diye videoyu çekiyorum. Lütfen inceleyin. Çünkü merak ettiğiniz, kafanızdaki kırmanız gereken taşlar var. Burada yönetim yok. Yani ortak bir karardan önce yönetimin karar alması gerekiyor. Diğerlerine tebliğ etsin. Burada diyor ki avukat, buradaki kaçak bir arsa, bina var. Burası kaçak. Tamam. Birinci kat, ikinci kat değildi de üçüncü, dördüncü kat kaçaktı gibi bir şey yok. Her yer kaçak.
şekilde hissedar olan kişi
Hı.
izaleyi şuyu ortaklığın giderilmesi davası açıp buradaki ortaklığın giderilmesini mahkeme kararıyla bir şekilde tesis eder.
Evet. Evet.
Yani bunun önüne geçme imkanı yok. Bunun önüne şu olabilir.
Bak bunun önüne geçme imkanı yok. Çünkü şahsın arsada bir ortaklığı var. Resmi olarak kanun diyor ki Türk Medeni TMK 699 diyor ki paylaşma biçimi 699, siz de açın ilhanhelvacıdersleri.com. Paylaşma malın aynen bölüşülmesi veya pazarlık ya da artırmayla satılarak bedelinin bölüşülmesi biçiminde gerçekleşir. Bak demiyor burada %50'nin altında da yukarısında gibi olacak veyahut da 3'te 2'sinden bir fazlasının oyu gerekiyor gibi bir şey, oran yok. Bak dikkat ediyorum. Dikkat. Paylaşma biçiminde uyuşma sağlanamazsa, kendi aramızdaki paylaşmada uyuşmazlık var. Paydaşlardan birinin istemi üzerine hakim malın aynen bölüşülerek paylaştırılmasına, bölünen paydaşların değerlerinin birbirine denk düşmemesi halinde eksik değerdeki parçayı para ekleyerek denkleştirme sağlanmasına karar verir. Bak çok açık. Çok açık. Yani denklik noktasındaki eksikler tamamlanacak. Tamamlanan fazlalıklar da eksiltilecek. Yani her şey eşitlenecek. Bölme istemi durum ve koşullara uygun görülmezse Ve özellikle paylı malın önemli bir değer kaybına uğramadan bölünmesine olanak yoksa, yani paylı malın önemli bir değer kaybına uğramadan bölünmesine olanak yoksa, bu yani büyük, büyük zirai arsalar gibi paylaştırma, taksim yapılma imkanı olmayan alanlardan bahsediyor burada. Açık artırmayla satışa hükmolunur. Satışın paydaşlar arasında artırmayla yapılmasına karar verilmesi bütün paydaşların rızasına bağlıdır. 20 kişi kendi aramızda paydaş yapacağız. Bir kişi buna itiraz etmezse kendi aramızda satış yaparız. Ama karşı taraf buna rıza gösterir mi göstermez mi? 3,5 yıllık bir sürede böyle bir kumara oynayalım mı oynamayalım mı? Evet, devam edelim. Ne diyor avukat?
Herkes
Yani kanunun madde Türk Medeni Kanunu 699'u okudum. Şu aşağıda da Yargıtay kararları, bölge mahkemelerinin kararları var. Benzer görülmüş davalardaki çıkmış kararlara bakılıyor.
anlaşırsa o kişi de ikna ederseniz o kişinin payını yok. Bunun önüne bir şekilde tesis eder. Yani bunun önüne geçme imkanı yok. Bunun önüne şu olabilir. Herkes anlaşırsa o kişi de ikna ederseniz o kişinin payını ödersiniz. Payını karşılığını ödersiniz. İşte o burada da tabii şu olması lazım. Yani en azından daha sonra başka tartışmalara sebebiyet vermemek adına herkes kendi payı nispetinde o payı nispetinde ödemede bulunur ve payı nispetinde o kişinin payını alır.
Ha, yani şimdi şunu demek istiyor arkadaşlar. Yani satın alma gerçekleştirme işinin dışında diğer varlığı veya buradaki birbirimizin yani mal edinimini tehlikeye düşürmemek için şu an artık bu bizim için bir sigortamız diyeceğiz. Yani biz beklenmeyen, bizimle alakası olmayan ancak bizi çok ciddi anlamda birinci dereceden ilgilendiren büyük bir tehlike. Evet, devam edelim. Daha ne diyor?
Evet, evet, evet.
Sonuçta nihayetinde de işte bina yıkıldı, müteahhite verildi veya bina sakinleri toplandı, kendi aralarında yeni bir bina yapacak. Orada bir sonraki safhadaki tartışmanın önüne geçmiş olursunuz.
Aynen.
Çünkü şimdi atıyorum 5 kişi katıldı, 10 kişi katılmadı. Şimdi toprak payınız yükselecek. Toprak payınız yükseldiği zaman bir sonraki safhada belki 5 sene, belki 10 sene, belki 20 sene sonra bilemiyorum. Bir sonraki safhada şimdi herkes diyecek ki ben dairemi istiyorum ama öyle olmayacak.
Senin toprak payında bir başkasının toprak payı eşit olmayacak. Sana belki ona bir daire düşmeyecek. Sana size bir o bu
Neyse, bu bizimle alakalı şey değil. Yani bu, bakalım devam edelim. Daha ne diyor?
Evet.
belki 10 dekare daire bir şekilde çözmek lazım ve herkesin, tüm kat maliklerinin katılımıyla çözmek lazım. Ama
Evet, yani hukukçunun söylemi bu. Yani kimse oyun bozanlık yapmasın. Yani herkesin buna rıza göstermesi gerekiyor. Çünkü biz de satmak bilmiyoruz. Böyle bir problem çıktı. İşte bir hastalıktır bu. Bu hastalığı birlikte çözmemiz lazım. Burada yani ben işte öyle düşünüyordum. Ya o ya böyle falan filan. Bizimle alakalı değil kardeşim. Ama bizi ilgilendiriyor. Bizi ilgilendiriyorsa burada yapacak şey şu. Yani herkes bu riski üstlenecek. Paramızı vereceğiz. 220 TL olan, 220 bin TL olan bir yer 300 bin lira oluyor. Yani bunu düşüneceksiniz. Yani burada birbirimize kavga etmeyeceğiz. Birbirimize düşmememiz gerekiyor. Ama böyle şahsi yani çocukluk ve gençlikteki böyle bilinçaltı eğilimlerine yönelik birbirimizi yanlış yönlendirmememiz lazım. Bak ben buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Bu bizim için hayati önem taşıyor. Yani ya bir şey olmaz. Abi rica ediyorum, böyle diyenin yerini satsın gitsin arkadaşlar. Anladın mı? Yani burada bir problem var. Problem varken hala başını yastığa rahat koyuyor. Ya benim kızdığım şey bu.
şöyle bir yol yok. Yani mahkeme dava açıp veya o davada bir takım savunmalar yapıp buradaki satışın önüne geçmek gibi bir durum söz konusu değil. Bu
Bak çok açık. Çok açık. Yani başka bir dava açacaksın da buradaki satışın önüne geçmeye çalışacaksın da falan filan. Yani adam burada apaçık bir maddeyi çalıştırıyor. Çok çok açık. Bak 699'u çalıştırıyor. Demiyor burada %50'sinin altında bir oran belirtmiyor. Ben daha önce hakime giderken şunu sormaya gittim. Neydi benim o hazırladığım? Şu için merak edilen sorular. Evet. Evet, ben bunu görmüştüm. Evet, buydu. Açsın bunu da. Ha, bina molozu tamamen kaçak. Arsa hissedarı müşterek payla kanun işliyor. 9.75 hissesi olan %3'lük bir hisseye sahip. Davalılar 342 metrekareye kalıyor. %97 hisse çoğunluğuna sahip. Aynı taksim yapıldı mı yapılmadı. Yani aynı taksim şudur değerli insanlar. Yani 9.78 13 kişinin hissesi var arsada. Binayladaki bağ sadece faturalarla, işte elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturasıyla hisse paydaşı binadaki malikin daire numarasıyla bağ kanun kuramıyor. Sadece hisse faturalarla bağ kuruluyor. Bunun dışında izale-i şuyu da aynen taksim yapıldı mı? Yani 9.75 metrekare Hissesi olan 11 hissedarın sahip olduğu arsa üzerindeki eşya taksimatında bir bağımsız bölümü olduğu için 11 kişinin Hülya'ya ait bir tane bağımsız bölüm olmadığını bilirkişi tespit ettiği zaman hakim bunu şu şekilde değerlendiriyor. Yani burada kendi aranızda anlaşma imkanınız var mı? Yani 9.75 metrekareye ait bir bağımsız bölümü olan kişinin eşitlenmesi, varlığı her neyse buna da bundan bir tane almanız gerekiyor veyahut da buna yapmanız gerekiyor veyahut da kendi aranızda karşı davacıyı gönül rızasını kazanmanız lazım. Nasıl yapıyorsanız yapın diyor. Böyle bir süre verebilir, vermeyebilir. Bunu sormaya çalıştım ve davacının dairesinde okuduğu arsa hissesi ve bilirkişi raporuyla aynı taksim yapılmıyor. Davacıya ait hakkın kıymet tespiti nasıl yapılır? Yani biz burada aslında şöyle bir şey yapıyor. Ben bunu, yani şu kitapçıkta her şey var. Burada yani bu aynen taksim yapılma ilkelerini burada yazıyor. Bunu detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ama buradaki önemli olan şey şu. Hissesinin oranı başka aynı eşitlikte sahip olunan 9.75'in metrekarelik hissedarın aldığı eşyadaki paylaşımı her neyse Hülya Balcı'ya onun ekonomik kıymetinin tespiti. Örneğin diyor ki 18 daire örneğin 250 bin liradan 18 kişiyi 19'a bölüyor. 236 bin. <clears throat> Yani 250 bin lira bir şeye bağladık. Örneğin hemen hesaplayalım buradan. 250 bin çarpı mesela 18 4,5 trilyon yaptı. Bunu 20'ye paylaştırıyor. 225 bin lira yapıyor. 225 bin lira olarak hesaplayacak hakim. Veyahut da 250 olarak hesaplamaz da icra iflas kanunu 250'den satışa çıkan bir ilanı 170 TL'den satmaya başlıyor açık artırmada. Bazen açık artırmalar 250'ye gelmiyor. Bazen 200'e de gelmiyor. Çünkü alıcı her zaman oradaki kar makasını düşünerek 200'de kalmasını sağlıyor. 190'da daha fazla 5 defa 6 defa kişi katılıyor. Açık arttırmada birbirlerine göz kırpıyorlar falan filan. Yani orada bir takım kirli oyunlar var. Hani o nedenle böyle bir satış bizim için tehlike olacağından hani 5000 lira 6000 lira her neyse burada kişi başına bir miktar düşecek. Bu davada <clears throat> bizim satışı kurtarma şansımız olmadığı için en kral avukatı da tutsak çok büyük masraflar da yapsak her halükarda burası satışa girer. Çünkü şahsın hukuki hakkı var. Paydaş olduğu için ben paydaşlıktan ayrılmak istiyorum. Ben diyor artık bundan sonra memleketime yerleşip ayrılmak istiyorum. Mahkeme bunu bana buradaki hukuki değeri tespit yapılır. Benim üzerime düşen kıymeti icra iflas kanunuyla satarak Ondan sonra tarafıma talep ediyorum diyor. Kanun da bu şekilde çalışıyor. O nedenle hani sizin böyle çok çok iyi niyetli, şöyle çok çalıştı, çok emekçiydi, çok alın terine dikkat ediyordu falan filan diye mahkeme bunlara bakmaz. Şahsın hukuki hakkı her neyse iyi niyet göstererek bunu malımızın sigortası. Geldi bizim ayağımıza bir hastalık, sağlığımızı erkenden kurtardık. Cana geleceğine mala gelsin. Yaşlılarımız var. Bunların <clears throat> yani bu kafada problem olacağına malımıza gelsin, bunu verelim, kurtaralım anlamında iyi niyet gösterilmesini şu an için karşı tarafın davacısı bizden talep ediyor. Mücbir bir sebep ile zararın varlığı hissedarların, ben bunu merak ediyordum. Bununla ilgili bir çalışma yaptım. Şu üçüncü maddeyle ilgili. Mücbir bir sebep ile zararın varlığı hissedarların onayı olmadan müteahhit ile davacı Hülya Balcı'dan 9.75 yani %3'lük hisse satış yaptığı 19 lira değerin icra iflas kanunu mücbir bir sebep ile ekonomik, psikolojik, sosyal büyük bir kayıp olacağı, malın haksız değer kaybına ve güvenlik endişesine sebebiyet vereceği bu itibarla satış mecazının belirlenmesi. Burasını merak ediyordum. Bunu ben hakime de sordum. Oradaki burada aslında bunun açık cevabını veriyor şu madde. Diyor ki bölme istemi durum ve koşullara uygun görmez ve özellikle paylı malın önemli bir değer kaybına uğramadan bölünmesine olanak yoksa açık arttırmayla satışa hükmolunur. Satışın paydaşlar arasında artırmayla yapılmasına karar verilmesi bütün paydaşların rızasına bağlıdır. Bu maddede her şey var bu. Oran seviye ve kontrol edilerek icradan halka satılır mı? Bu da yani şöyle bir şey var. Net, spesifik bir ifadede işte oran belirtilmemezse oranın olmadığı anlaşılacak. Yani artıyı koymuşsa siz eksiği aramanız anlamsız olacak. O nedenle burada işte oranı belirtmemişse oranı aramak anlamsızdır. Oran moran sadece binanın ve KMK'da yani kat mülkiyet kanununda çoğulun imzasıyla oradaki işleyişe ait. Evet, devam edelim. Ne diyor daha?
Ama önüne geçmek gibi bir durum söz konusu değil. Nihayetinde oradaki kat malikleri bu ihaleye girer, alır vesaire yapar ama kısa vadede şeyi olmaz. Mesela atıyorum bir tane kat maliki aldı, iki tane kat maliki aldı. Bir artısı olmayacak. Çünkü dairesi fiili kullanımı aynı olacak.
Evet.
Çünkü ortada bu kişiye ait bir daire yok. Bu paylar peki eşit mi? Pay oranları.
Eşit değil. Attım size tapudaki liste.
Ya ona bakacağım ben. Onu incelemedim. Diğer şeylere baktım. Ona bakacağım. Yani Neyse.
Bir şey daha soracağım. Bizim şöyle kafamızda bir tasarı vardı. Yani dedik ki biz burada şey yapalım, bir kişiyle bunu tespit yapalım. Tespitiyle şahsın hukuki hakkının, ekonomik değerinin tespitini yaptıralım. Şeyde icradan önce işte bir de mücbir sebep, biz satmadık ya fiziksel olarak, bu daha önce almış. Biz bunun elindeki değerin her neyse bilirkişi tespiti yaptıktan sonra icradan değil de bize satsın. Biz de makul olarak bunu istedik. Bu geçerli olur mu?
Hakim kabul edebilir duruma göre.
Ha, duruma göre kabul edebilir. Etmeyebilir ama.
Evet yani.
Değil mi?
Yani şöyle tabii şu var. Açık artırma icradan yapılacak açık artırmada atıyorum işte yerin değeri 10 lira çıktı. 5 liradan satışa çıktı. Ama 10 lira tespit edildi ama 5 liradan satışa çıktı ama 15 liraya satıldı.
Evet.
Satılır mı? Satılabilir.
Tabii tabii.
10 lira değer biçilen bir yer 5 liradan satışa ihaleye çıkar. Açık artırmada 15 liraya çıkar. Bu o kişinin aleyhinedir. Ama o kişiyi de ikna edebilirsiniz. Hakim böyle bir şeyi kabul edebilir. Veya objektif olarak hakim çok sembolik bir payı vardır. Zaten durum çok değişmeyecektir. Direkt böyle bir karar da verebilir mi? Verebilir. Yani satışın hakim izale şurada satışın ortaklar arasında yapılmasına karar verir mi? Verir. Olabilir.
Anladım. Anladım efendim.
Olabilir. Mümkün.
Avukatım çok teşekkür ederim. Gerçekten değerli bir insansınız.
Ya durum budur değerli insanlar. Kendi aranızda satışa karar verebilir mi? Belki olabilir diyor. Bilmiyoruz. Bunun dışında ne var? Başka işte ben açıkçası bu işle ilgili 5000 lira Metin abiye kendim daire 8 adına para vereceğim. Şimdi bir başı avukat ücreti, bunun için kişi başı 750 lira para verdiğini farz etsek, 18 çarpı 750 çarpı 18 dersek tamam, 13.500 lira yapar. 13.500 lira. Şimdi karşı tarafın avukatı bu 20.000 lira para istiyor. Çünkü yüksek bir şey bedel belirliyor. Şimdi dava masrafı ona da 17.000 15 bilirkişi ücreti 3500 artı Artı dosya masrafı 4500. Sonra yargılama ücreti 4500 lira dedik. Sonra ne çıkar? Bize tebligat masrafları çıkar. Bir 6000 TL'de tebligat masrafları çıkar. 14.000 15.000 liraya gelir bu dava 4 yılda. Tamam. Şimdi kişinin 10 metrekare artı molozda da %90, yani bizim dairelerimizin %95'i bize ait. %5'i o 20 ve 19'a ait. Çünkü toplanan bir dairenin değerinin %5'ini hesaplamak gerekiyor. 250 çarpı 0.5, tamam. 250 bin bölü 100 dersek çarpı 5 dersek ne olur? 12.500 çarpı 18 dersek ne oluyor? 225.000 de ona yazar. Yani minimum kırsa dökse yeri yok dedik falan filan. Buna en azından molozla birlikte metrekaresine buna 90 bin lira yazar. Tamam. Metrekare arsa artı bina %5'lik veya %4'lük çarpı 18 18 daire 18 eşittir. Tamam. Buna şunu şöyle yapayım. Tamam, buna ne diyelim? Buna yani 190.000 TL yazar buna. Tamam, bizim burada bakalım şuradan ne çıkıyor? 140.000 lira, 138.500, 140.000 lira. Yani kişi başına yine 138.500. Mahkemenin bu belirleyeceği rakamı, yani eğer satış icradan yapmaz da kendi aranızda anlaşın bakayım davada sonuca gitmeyin derse böyle bir masraf çıkma bilirkişiden sonra olabilir. Ama bunu bilirkişiye mahkemeden avukatları, karşı tarafın masrafı falan filan bunlara girmeden bizim en ucuz bir maliyetle bunu almaya çalışmak çabasında olursak böyle bir masrafı ödemeyiz. Biz bunu 90 bin liraya şey yapsak, yazdırsak bölü 18 dersek 5000 lira adam başı ödemiş oluruz. Bu da bir şey değil bizim için. Bunu bir şekilde atmış oluruz. 72 bin lira ben 4'er bin lira verelim mi dedim. Şimdi bir onu bir araya gelip pazarlık yapalım, konuşalım, tartışalım. Böyle 18 dersek tamam 4'er bin lira çıkıyor. Şimdi adamın istediği nedir? 6600 TL, yani 120 bin lirayı bölü 18 dersek bu da 6600 lira. 6000 lira verin diyor şu an. Yani onu en ucuz bir şekilde alıp bu davayı birinci duruşmada işte şey yaptırmak gerekiyor. Muvaffakatını alıp davayı düşürebiliriz. Bu manada bu işin işleyip işlemediğini, bu işte olası bir ya bir şey çıkmaz. İşte ne çıkacak ki, bir şey olmaz ki. Nasıl, hadi gelsin alsın, hadi satsın falan filan gibi, yani iyi niyet göstererek burada böyle kahramanlık yapma olaylarına girmeyelim değerli insanlar. Burada çok bir araya gelen günlük iletişim kurduğumuz insanlar değiliz. Kendi başımızı sokacağımız bir yerimiz var. O nedenle <clears throat> mesela bu sol taraftaki şahıs sattı. Elde ettiği parayla yani bu mıntıkadan alamadı, gitti Kartal'dan bir tane yer aldı. Yani bunları hesaplarken mantıklı ve kabul edilebilir sonuçlar çıkarmamız gerekiyor. Yani bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bunu kendi daire 8 adına çekiyorum. Daire 8 olarak baktım çıkmadı. Ben kendim parasını Metin abiye vereceğim. Tamam. Onu da ben belirteyim. 5000 liram da hazır açıkçası. 6000 derse 6000 lira vereceğim. Sonra <clears throat> durum budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir kritik olarak düşünün. Çünkü finale gelmemiz gerekiyor. Kafamızdaki taşları ben açıkçası kendi adıma konuşayım. Ben kırdım. Bu noktada ne yapacağız? Yapacağız. Bunu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. İyi kalın sağlıcakla.